Şehir TV'den herkese merhabalar efendim. Bugün de güzel ve sıcak havada yine sizlerle beraberiz ve beraber olmaktan da büyük keyif duyuyoruz. Evet, lafımı çok uzatmak istemiyorum. Bugünkü konuğumuz Budaai Cep Telefonu ve Aksesuarları sahibi Rauf Gökalp bizimle beraberler. Hoş geldiniz Rauf Bey.
Hoş bulduk, merhabalar. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? Teşekkür ederiz.
İyiyim, sizleri soralım.
Teşekkür ederim, bizler deyiz. Bizler sizleri tanıyoruz ama sayın izleyenlerimiz için kendinizden biraz bahseder misiniz?
Evet.
Rauf Gökalp kimdir?
Ben Rauf Gökalp, yaklaşık 20 yıldır teknoloji sektörünün içindeyim. Daha önce bilgisayarla başlayan çalışma hayatımız şimdi cep telefonları ve mobil aksesuarlar bölümüyle devam etmektedir. Deniz'de iki mağazamız var. İki mağazamızda Denizli'nin bilinen yerlerinde, biri Bayram yerinde meydanda, biri de Çınar, Deniz Çınar Caddesi'nde. Daha çok mağazalaşmak için günden güne başarılarımızı kanıtlamak için koşturmaya devam ediyoruz.
Peki, kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim.
Ve çok merak edilecek bir soru sormak istiyorum Rauf Bey size.
Tabii ki.
Niye Budaai?
Niye Budaai?
Bildiğim kadarıyla arada iki A var, doğru değil mi?
Evet, evet, aynen. Şimdi şöyle, ben daha önce ilk bu sektöre bilgisayarcılıktan sonra başladığımda toptan dağıtımını yapıyordum cep telefonu aksesuarlarının. Ziyaret ettiğimiz bayilerimiz ve müşterilerimizin genelde müşterilerle diyaloğunu da çok yakından takip ettiğimiz için müşteriler hep şu soruyu soruyordu bütün mağazalarda. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi derken biz 5-11 işte çalışma arkadaşlarımızla böyle markalaşma adına 5 tane 6 tane bir marka üzerinde karar kılma açısından hangisi daha iyi, bu daha iyi, hem de sloganımız işte kesinlikle bu daha iyi gibisinden.
Hmm, kısaltılmış gibi bir şeysi.
Evet, söylendiği gibi bu daha iyi işte Deniz'de daha çok belki İstanbul Türkçesiyle de bu daha iyi olarak tescillemiş olduk. Yaklaşık 15 yılı aşan bir markamız var. Ama markalaşma ve mağazalaşma adına da yaklaşık 8 yıldır, 9 yıldır da Deniz'de mağazalarımızda hizmet vermeye devam ediyoruz.
Yani markamızın doğuş hikayesi budur. Doğru değil mi?
Evet, tabii ki.
<laughs> Tamam, anladım peki.
Aynen.
Çünkü hani okununca da bu daha iyiymiş gibi geliyor ama tabii özel ve hususi olarak okumak gerekirse bu daha iyi diye çıkınca.
Evet. İyi. Evet. Bazıları da şöyle söyleyeyim, hani samimi konuşuyoruz sonuçta.
Tabii lütfen.
Bazıları da Dubai'nin tersi gibi hani algılayabiliyor. Biz orası da biraz da teknoloji seyahat, hani teknoloji turizmine ait bir lokasyon olduğu için Dubai. O yüzden hani bazılarına hani çok yaşlı olan müşterilerimize Dubai'nin tersi gibi de bir şey söyleyebiliyoruz yani.
Yok, aslında çok akla kalır, basit ama nasıl diyelim, çok kökenli bir kelime aslında.
Evet. Aynen, aynen.
Anladım. Çok güzel bir isim seçmişsiniz.
Bütün mağazalarda, bütün sektörlerde işte bütün seçenek sunulan şeylerde evet bu daha iyi kesinlikle.
<laughs> Bu daha iyi. Her yerde adım geçiyor diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Sizi tebrik ediyorum.
O- Teşekkür ederim.
Gerçekten güzel bir isim olmuş.
Çok sağ olun.
Evet. Peki cep telefonu ve aksesuar sektöründe rekabet oldukça yüksek. Bunu biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki Budaai'yi diğer markalardan ayıran en önemli özellikler nelerdir?
En önemli özelliğimiz birincisi müşteri memnuniyetimiz. Birinci sırada tutuyoruz.
Fiyat politikamızı gene aynı şekilde müşterilerimizin ürünlerimizden memnun kalması adına elimizden geleni yapıyoruz. İlk önce kendimiz deneyimliyoruz. İyi olduğuna karar kılıyoruz. Daha sonra da mağazamıza ürünlerimizi yerleştirip müşterilerimizin beğenisine sunuyoruz. İlk öncelik zaten müşteri memnuniyeti. Müşteri memnun kalırsa müşteri müşteriyi getirir prensibiyle her geçen gün büyümeye devam ediyoruz.
Anladım. Şimdi cep telefonu zaten satışını gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Aksesuarlar da var ama bu aksesuarlardan kapsam olarak birkaç tanesini örneklendirelim mi? Neler var aksesuar olarak?
Aksesuar olarak yani bütün bugün telefon aksesuarlarının dışında müzik setleri tutun, müzik kutularından tutun da Bluetooth'la çalışan, ondan sonra selfie çubuğundan tutun da birçok işte bugün gençlerimizin kullandığı Bluetooth kulaklıklardan tutun, AirPods kulaklıklardan tutun da marka belirtebilir miyim bu arada?
Yani telefon aksesuarlarının dışında.
Ha, tamam.
Belirtmeyelim <laughs> ama tabii anlayan anlar.
Tamam. Markaya çok girmeyelim o zaman. Yani aklımıza gelecek bütün işte aslında bilgisayar parçaları da satıyoruz. OEM işte klavyedir, mouse'dur, HDMI kablodur. Yani bir insanın teknolojiyle ilgilendiği alanda PlayStation kablosundan tutun da joystick'inden tutun da bütün hepsini kapsamımıza almış durumdayız. Aslında gelen müşterimize yok demeyi sevmeyen bir markayız. Yok denilince hani o ürünü bulundurmak için elimizden geleni yapıyoruz yani. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Her bir eksiği tamamlıyorum diyor.
Evet.
Tadilat da var değil mi sizde?
Efendim? Tamirat da var evet tabii ki.
Tadilat, tamirat da var. Evet, bunun için ayrı bir ekibiniz var diye biliyorum ben.
Tabii ki var var.
Anladım. Peki tasarım ve teknoloji söz
Hı.
konusu olduğunda Budaai ürünlerinde ne tür yenilikler yapıyorsunuz? Yani trendlere nasıl ayak uyduruyorsunuz?
Şimdi genelde bizim sektörümüz Uzak Doğu Çin tarafında olduğu için yerli oranımız da gün geçtikçe artmaya devam ediyor. %30, %40. Biz ilk mağazamızı açtığımızda bundan 9-10 yıl önce yerlilik oranımız %10'du. Şu anda %40'lara çıktı yani. Türkiye'de üretilen cep telefonu aksesuarları ve satılan cep telefonu aksesuarları var. Genellikle bu yönü Çin belirliyor ama gün geçtikçe artık Türkiye'nin de burada adı gerçekten genel anlamda tasarımlarda ön plana çıkmıyor değil yani. Biz genelde hani ithalatçılarımızın ve toptancılarımızın bizlerle paylaştıkları ürünleri beğenimize alıyoruz. Daha sonra kendi ekibimizle değerlendirip ürün stoğumuza öyle alıyoruz. Yenilikçi ürünler demek gerekirse genel anlamda bir selfie çubuğu ilk çıktığında mesela ben ilk Uzak Doğu ziyaretimde selfie çubuğu o kadar çok satıyordu ki Çin'de belki işte konteyner konteyner paketleniyordu. Ama bize gelmesi, bizde satılması yaklaşık bir 5-6 ayı buldu. Ama biz onu daha önceden planlayıp bütün toptan satış yaparkenki konumumuz buydu. Biz çok yoğun şekilde hazırlıklı stok bulundurup elimizde çok hızlı bir şekilde satmış olduk yani.
Ben her zaman ilkim diyorsunuz değil mi Rauf Bey?
Genel anlamda yenilikleri takip etmeyi seviyoruz.
Peki selfie çubuğunun modası geçmedi mi sizce?
Genel
Hala kullanan var mı? Alan var mı?
hala kullanan var ama gelişmekte. Selfie çubuğunun işte bizim bildiğimiz selfie çubuğu, renkli renkli olanlar değil de artık tripodu olanlar çıktı.
Hı hı. Hı.
İşte düğmeye basınca uzaktan çekim yapılanlar çıktı.
Evet.
Çok farklı şeyleri çıktı yani. Karaoke mikrofon gene hakeza biz binlerce adetlerce sattık.
Geliştiriyorlar.
Onları da gene hakeza çok çok önceden takip ettik. Sonra bir işte stres çarkı çıktı. Bizim sektörümüzle çok alakalı değildi ama bizim sektörümüzdeki bütün mağazalar satmış olduğu için biz de öyle bir ön hazırlıkta bulunup gene adetlerimizi gayet yüksek tutup yolumuza devam ettik. Şimdi bu yıl ne satıyor diye sorarsanız işte daha çok Bluetooth kulaklıklar çok satıyor. Daha sonra işte bayanların daha çok sevdiği taşlı ürünler, böyle renkli, heyecanlı ürünler gibi.
Saat gibi bir şey. Mesela akıllı saat gibi.
Evet, akıllı saat oluyor. İşte cep telefonlarını üzerlerine asabileceği askılı iplerin renklisi, işte yöresel desenleri, taşlı desenleri gibi.
İp. Evet.
Bunlar Türkiye'de üretiliyor artık. Bunları Türkiye şeyden, Çin'den ithal etmiyoruz ne yazık ki. Etmeyelim de zaten. Bunlara yön veren aslında genel anlamda Türkiye'deki de üreticiler.
Anladım. Peki sadece deniz içi satış mı yapıyorsunuz? Ya da ne diyeyim, bunun yanı sıra diğer şehirlere de herhangi bir sipariş söz konusu olduğu zaman toplu satış yapabiliyor musunuz yani?
Biz şu an Biz şu an daha önce toptan satış yapıyorduk. Şu an durdurduk Covid'den sonraki süreçte. Ama yakın zamanda planlıyoruz gene planlarımızın içinde var. Zaman neyi gösterir onu bilemiyoruz ama mağazalaşmak adına bütün genel performansımız mağazalaşmak adına daha çok mağazaya kavuşmak, daha çok marka bilinirliğimizi arttırmak, daha çok insana hizmetimizi götürmek.
Peki ne zaman mağazalaşıyoruz Rauf Bey?
Nasipse inşallah bakalım. Yakın zamanda işte lokasyonlar belli, arkadaşlarımız çalışıyor. Yakın zamanda böyle 3-4 ay içerisinde yeni bir mağaza daha açacağız nasipse.
İnşallah. Hadi bakalım.
İnşallah.
Gelip görmeyi çok isterim.
Her zaman bekleriz.
Peki Türkiye'de yerli teknoloji markası olmak zor.
Teşekkür ederiz. Evet, gayet zor.
Peki bunun açısından sizler için zorluğu nelerdir? Sizi en çok zorlayan ve motive eden faktörler neler oldu?
Hmm, evet. Şimdi şöyle cep telefonculuk diyeyim ben. Genel anlamda üzerimize yapışan bu ama biz aslında işte bir farklı içinde bulunduğumuz için genel anlamda zor bir sektör.
Evet, oluyor.
Kolay değil. İnsanların ön yargıları, bazı insanların ön yargıları olabiliyor. Ama biz adımızdan da yani markamızdan da belirttiğimiz üzere bu sektörde en iyi nasıl yapılabilir, bu daha iyi nasıl olunabilir? Onu göstermek için başladık ve hala da yorulmadan, enerjimiz tükenmeden yolumuza devam ediyoruz.
Genel anlamda size de aktarabileceğim bilgiler bu kadar diye düşünüyorum. Daha sormak istediğiniz başka bir şey varsa?
Peki sizi hiç zorlayan bir müşteriniz oldu mu?
Tabii ki. Her gün hayat her gün bize bir şey öğretiyor. Çünkü lokasyonu yoğun, trafiği yoğun olan bir yerde ticaret yapıyorsanız yani çok çok zorlu müşterilerimiz oluyor ama genel anlamda her geçen gün onları memnun etmek için veyahut da onları daha iyi nasıl dükkanımızdan, iş yerimizden memnun ayırtırabiliriz? Onların mücadelesi içerisindeyiz. Tabii bunun sonunda akşamüstü kapattığımızda, dükkanımızı kapattığımızda işte para kazanıyor muyuz, kazanmıyoruz. Bunun mücadelesi içerisindeyiz. Ama genel anlamda müşteri memnuniyeti olunca müşteri müşteriyi getiriyor. Müşteri birbirine tavsiye ediyor. Nasıl kötü ayrılan birisi internet ortamına işte yorumlar yazıyorsa, memnun kalmadığını dile getiriyorsa, memnun kalan müşteri de fısıltı gazetesi diyoruz.
Evet.
Mesela halkımızın nezdinde çoktur. Ben bu ürünü aldım, çok memnun kaldım. Ben bu hizmeti aldım, çok memnun kaldım. Sen de oraya git, benim selamımı söyle. İşte şu bey var, Rauf Bey var, işte Muhammed Bey var, Ahmet Bey var, işte Hüseyin Bey var gibi. Bu şekilde tavsiyelerde bulunuyor. İnsanlar kafelerde otururken bile biz yan masada konuşulanlar hani kulaksız ne derler, davetsiz kulak misafiri oluyoruz ya.
Evet.
O gibi insanlar her şeyi, bir de telefonlar artık masanın üstünde duruyor. Eskiden araba anahtarları oluyordu, başka şeyler, telefonlar oluyordu.
Ama şimdi telefonları var.
Şimdi telefonlar var. O yüzden insanlar telefonlarıyla her alanda ellerinde tuttukları için genel anlamda muhabbet de hep teknoloji üzerine oluyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki genç girişimcilere ve teknoloji alanına ilgi duyanlara ne gibi tavsiyeler vermek istersiniz?
Şimdi gençlerde şöyle bir genelde teknolojiye çabuk kavuşma gibi bir hayalleri oluyor.
Evet, çok çabuk hem de.
Örnek veriyorum, biz bunu çok yaşıyoruz. İşte annesi babasıyla geliyor, ablasıyla geliyor. Örnek veriyorum, annesi bir farklı bir telefon markası istiyor. O farklı bir telefon, yüksek, çok yüksek bir telefon markası istiyor. Gençlere tavsiyem şudur. Yapabilecekleri şeyin en iyisini yapmaya çalışsınlar. Hayallerinde en iyisini kursunlar ki onun bir altı olursa sürpriz olmasın onlar için. Ama burada şunu demek de istemiyorum işte en yüksek hayalleri kurun, en yüksek hayatları yaşayın demek istemiyorum. Genel gördüğüm şey gençler bugün sabah uyanınca zengin, ultra lüks bir hayat istiyorlar. Ne yazık ki hayatın gerçeğinde bu yok. Kimse mücadele etmeden veyahut da iyi bir performans göstermeden iyi bir hayata kavuşmuyor.
Evet, öncelikle bir şeyler için çaba göstermek gerekiyor.
Gençlere tavsiyem bunlar. Evet, aynen.
Evet. Peki son olarak Rauf Bey, önümüzdeki dönemde Budaai markasını nerede görmek istiyorsunuz? Yeni projelerimiz, yeni hedeflerimiz var mı? Varsa birkaç cümleyle bizlerle paylaşabilir misiniz?
Evet. Başta da veyahut da konuşmamın ortasında anlattığım gibi mağazalaşmak istiyoruz. Daha çok işte iyi metrekarelerce müşterimize hizmet etmek istiyoruz açtığımız mağazalarda.
Bunun hayal içindeyiz. Bunun hedeflerimizi gerçekleştirmek üzere performansımızı o şekilde gösteriyoruz. Daha çok çalışmak istiyoruz. Marka bilinirliğimizi arttırmak istiyoruz. Burada olsun, Denizli'de, işte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de veyahut da farklı şehirlerde de mağazalar açmayı düşünüyoruz.
İnşallah size başarılar diliyorum. Yani her gittiğimiz illerde, ilçelerde markanızı böyle yüksek yüksek tepelerde görmek isteriz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah. Hayırlısıyla.
Peki çok teşekkür ederim programa konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Çok sağ olun. Evet efendim, bugünkü programımızın konuğu Budaai Cep Telefonu ve Aksesuarları sahibi Rauf Gökalp bizlerle beraberlerdi.
Sizler de çok sağ olun.
Kendilerine tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, bugünkü programın sonuna getirmiş bulunuyoruz. Başka bir programda siz güzel insanlarımla, izleyenlerimle birlikte görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, Şehir TV'de kalın.